Kahramanlık dolu bir savaşın kalbine dalmaya hazır olun. Savaş alanında her saniye değerlidir. Kaosun ortasında kahramanlar yükselir. Korkusuzca ve kararlı bir şekilde ilerlerler. Attıkları her adım cesaretlerinin bir kanıtıdır. Mermiler uçuşur, patlamalar gürler. Ancak kararlılıkları asla sarsılmaz. Ezici zorluklarla karşı karşıya kaldıklarında bile dimdik dururlar. Cesurlukları sadece kazandıkları savaşlarda değil, başkalarında da yaktıkları umuttadır. Bu savaşçılar sadece zafer için değil, barışın hüküm sürebileceği bir gelecek için de savaşırlar. Hikayeleri bize en karanlık zamanlarda bile ışığın parlayabileceğini hatırlatıyor. Bu sadece bir savaş değil, insan ruhunun ve direncinin bir kanıtıdır. İnanılmaz cesaret eylemlerine tanıklık ederken bize katılın. Bu onların hikayesi. Bu onların mirası. Destansı çatışmaya ve daha iyi bir yarın için savaşanların